Evet, şimdi öğrenciler şehre geldi, adım attılar ve adım atıldıktan sonra karşılarına neler çıkıyor? İlla ki eksiklikler olmuyor mu? Oluyor. İşte onlardan bir tanesi de kent kart kuyruğu. Sivas Belediyesi e, Halk Otobüsleri Kooperatifi'nin nezdinde, işte şehrin en merkezi yerinde e, kent kart sevgili izleyenlerimiz başvuru yeri burası ve görmüş olduğunuz arkadaşlar da orada bir kuyruk oluşturdular. Ne için? Kent kart başvurusu yapmak için. Evet, yani kent kart, otobüse binmek için kent kartı ihtiyaç var. Neden? Öğrenci, emekli veya da işte normal vatandaş, hepimizin işte otobüsü kullandığımız için ihtiyacımız olan. Çünkü birçok şehirlerde artık otobüslerde para geçmiyor. Sivas'ta da uzun yıllardır bu sisteme geçirdi. Güzel, sağlıklı bir sistem yüklüyorsunuz. Tık okutup geçip gidiyorsunuz sevgili izleyenlerimiz. Ama öğrenciler bir anda böyle bir kuyruk oluşturunca çözümün, çarenin de mutlaka yoluna gidilmesi şeklinde kamuoyunda bir bu yönde paylaşımlar oluyor. İşte öğrenci arkadaşlarımızın bizde sesi olmak adına bu yönde e, sevgili izleyenlerimiz Sivas Belediyesi bünyesine bağlı kooperatifin halk otobüsleri özel işletme ama tabii ki belediye denetleyici bir kurum olduğu için otobüslerin başında da yer alıyor. Ulaşım hizmetlerinin bu yönde bir çözümü ortaya koyması gerekiyor. Yani bundan sonra, çünkü yarın da hafta sonunda durumun ne olacağı veya hafta sonu açık olacak mı, o da öğrenciler tarafından merak ediliyor ki umarım açık olur. Öğrencilerin bir an evvel kent karta en sağlıklı bir şekilde kavuşmaları hepimizin dileği. Yani bu kuyruklar, bu sıralar böyle olmasın. Hatta biz sosyal medyada paylaşınca kendi tabii ki Medya Net ve Günebakan Hakan'da başka şehirlerde öğrencilerin kayıt yaptırdığı anda kent kart verildiğinde yazan yorumları da görmüş olduk. Evet, öğrencilerimiz otobüslere binebilmek için kent kart kuyruğuna girdiler. Bu kuyrukta gün içerisinde uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı. Hal böyleyken durum işte karşınızda, daha doğrusu benim arkamda görmüş olduğunuz gibi öğrenci arkadaşlarımız uzun saatler beklemek zorunda kaldılar. Bununla ilgili herhangi bir şekilde hemen bir yaptırım olmalı. Öğrencilerimizin daha az, daha böyle kısa sürede burada işlemlerini halletmeleri için bir çözüm yolu mutlaka oluşmalı.